Güneşe yüreğimi yazdım. Fecre uzayan gecelerimde korlandım. Gurbetler içinde tek başıma şahlandım. İnsan sevgilerinin meyilinde nazlandım. Acı duysam da gülümsemelerle daldım. Şiirlerimde umuda türküler bağladım. Seslerimde güneşe yüreğimi yazdım. Gözlerimde anneme hasretle ağladım. Yüreğimdeki seslerine içimi sakladım. Buz tutmuş kelimelere şimdi dalgalandım. Bu yaz duyduğum hakikatlere katlandım. Kaderin ayırdığı vefasızlara sabırlandım. Gönlümdekileri yıkanlara parçalandım. Kelebeklerle güneşe dileklerimi uğurladım. Renklerimle ay yüzümü rüzgarlara saldım. Size kalmayacak zafer intikamını kuşadım. Şubat soğuklarında yazılan mektubu aldım. Ben güneşe yüreğimi yazdım.